Herkese merhaba. Bugün bir solo set videosu çekeceğiz. Oynadığım soloda iki karakterden birisi Sett, diğeri Garen'dir. Mükemmel. Evet. Beklemedim. Evet. Açıldı.
Anacığım, makinesine bindiğimi bilse beni gebertir.
Run. Sette nasıl güçlenirsiniz biliyor musunuz? Yapmanız gereken şeyler azdır.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Tek yapmanız gereken şey bu. Bunu yaptınız mı? Bakın. Abi de yanımda İpek var.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Aetel kanalı şeylerden bulabilirsiniz. Yok. Önerilen kanallar var ya, oraya koydum. Sen daha gelmedin mi? Oyun başladı. Evet arkadaşlar, sette böyle böyle çalışıyoruz.
Minyonlar harekete geçti.
Set buradaysa kötüdür. Buradaysa daha kötüdür. Buradaysa daha kötü.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Saldırı gücü kasıyorum. İpek, internetin gidik mi? Yok, bağlantın kopuk diyor da. Abi set nerede? Neyse direkt. Umarım direkt gank yemeyiz. Evet, talihsiz başlangıç talihsiz son demek değildir.
Asla inanmazlar. Onun hatırına sana insaflı davranacağım.
Lan adamın hiç espri anlayışı yok ya. Adamdan çok karlı bir şekilde çıktık. Abi şu şeye bakar mısın ya? Adam ne biçim set oynuyor ya? W öyle mi atılır? Set vs sette set yener arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
İlk kan döküldü.
Ve ayda. Arkadaşlar bakın 68 oldu 65'ten. Birazcık daha AD kasıyorum. Bakın şimdi birkaç minyonu öldürünce bakın arkadaşlar 71 oldu. Bu gerçektir. Senin hala mı internetin yok?
Gel lan. Oyunda mısın? Hayır. Hayır, o büyük minyon alamam. Oo, yenilmezim mi açıldı benim? Güzel. Gel lan. Sen kimsin lan? Yenilmezim kapandı. Abi özür dilerim. Aa. İşte arkadaşlar bunu yapmamanız gerek. Potunu harcadın mı bittin. Bakın şu anda adama çok pis bir üstünlük sağladık. Neden? Canımıza bakın, canına bakın. Ve potunu kullandı. W'sunu da çok yanlış zamanda açtı. Bu arada ben ilk W fullüyorum. Evet, öğretici bir Sett videosu. Flash'ı yapıp adamı direkt ben öldürebilirim ama flash'ımı harcamak istemiyorum. Minyonu kaçırdığımı hiç kimse görmedi. Bilmiyorum. Umarım video çıkar. Video çıksın. Lee Sin umarım o yengeci alabilir. Yengeci oldu. Rampage. Keşke ilk kanı ben alsaydım ya.
Bir rakip katledildi.
Hayır.
Bir Sihirdar tekrar.
Gel lan. Bam. Ya W'yu bilerek attım hasar yesin. Oo, Lee Sin. Helal olsun kardeşime. Şimdi E hemen sonra gelecek. Flash E kombosuyla yapabilirim. Ama yapmayacağım.
Bir rakip katledildi.
Öldü.
Bir rakibi katletti.
İşte arkadaşlar Sett böyle oynanır. Adam o kadar kötü oynadı ki Sett'i. Yani.
Takımından biri katledildi.
Kulenin bir plate'ini aldık mı? Güzel. Ondan önce 6 level olursak çok yüksek bir fark açarız. Teleportunu harcadı. Tamam. Ve 6 levelim.
Takımından biri katledildi.
Yani hala kârdayız. Şuraya bir wardlayayım. Arkadaşlar Kayn'da sakın burayı wardlamayın. Hep ward'unuzu buraya atmalısınız. Bu doğru olan. Size başkaları yanlış olanları söyleyebilir. Ama beni dinleyin.
Bir rakibi katletti.
Bakın. Mesela şu anda gayet iyi gidiyorum. Ve base'imi atıyorum. 2000 gold'um var. Tiamat'ımızı bitirdik. Bu plate'i daha almayacağım. Aç gözlük kötüdür. İpek gelmiş.
Sette ilk önce Tiamat alıyoruz. Sonra saldırı hızı alıyoruz. Neden? Pasifi yüzünden. Sağ yumruk daha fazla hasar verdiği için sağ yumrukla ya çabuk sol sağ, hemen sol sağ yapmasını istiyoruz.
Takımından biri katledildi.
Bu da diğer setten daha çok vurmamızı sağlıyor.
Takımından biri katledildi.
Çünkü bakın 2 level fark attım. Onun dışında pasifimiz 35 gerçek hasar vuruyor.
Bir rakip katledildi.
16 da fiziksel hasar. Ama o pasif hasar, ya pasifteki gerçek hasar çok önemli.
Rakip seriye bağladı.
Işınlanımı harcamadım. Neden? Çünkü bana burayı ittireceğini biliyordum. Ve şu anda minyonları bakın ne kadar da kolay ittiriyorum. Hı? Normalde 2 yılımı alırdı. Gel lan. Tövbe estağfurullah, ne yapıyorsun oğlum sen? W'nu şimdi at. Ne oluyor lan?
Seriye bağladı.
Ne oluyor lan? Ya bir zor oyun gelsin lan. Tamam, seti iyi oynuyorum. CTRL altın yok. Bakın yok. Bu plate'ini daha alırsak çok OP olur. Hatta şurayı da ittireyim. Ultim var. Şimdi artık Kayn gelse de bir şey olmaz. Ama bu adamın şeyi yok.
Takımından biri katledildi.
Ben ittirip plate'ini alıp gideceğim.
Bir rakip katledildi.
Bu kuleyi yok ettikten sonra başka yerlere gank atmaya başlayacağım.
Takımından biri katledildi.
Hadi. Ya boş verin, aç gözlük. Adam kaç level? 6. Dur lan.
Rakip anlaşıldı.
Çok yanlış bir flash attım. Tamam. Adama ne yaptırıyorum? Bu arada bilerek böyle yaptım.
Buraya kadar.
Yoksa ultimi harcamaya da bilirdim. Şimdi adam ne yapacak? Base atacak. Değil mi? Mantıken base atman gerek kanka senin. Yoksa seni böyle öldürürüm. Tamam.
Aman verme.
İşte arkadaşlar böyle set oynamamanız gerek. Şu anda ne yapıyorum? İlk kuleyi alıyor muyum? Evet. Sonra ne yapıyorum? Hemen base atıyorum.
Takımından biri katledildi.
Boş ver, şu an 4-0-0'ım. İyi set oynuyormuşum lan ben.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
O minyonları almayacağım çünkü Kayn'ın gelmesi olası konuşamıyorum. Hayır, daha üçlüm bitmemiş. Nasıl üçlüm bitmedi ya? Bakın 27'ye 71. Böyle büyük bir fark açtık. Oo Syndra. Gel koçum. Gel aga. 2000 years bekleyelim hadi. Hayda.
Bir rakip katledildi.
Ay. Fark etti ya. Baskın yedi. Dur dur dur. Hayır. Hayır. Kayn'dan baskın yedim. İpek yardıma gel. Dur lan, Kayn 5 level mi? Hadi.
Durdurulamıyor. Buraya.
Evet arkadaşlar. Klasik bir set videosu. Üçlüm de bitti. Mükemmel kırk atarım. Sence iyi mi oynadım? Durun. Bota ward atın. Ward atın. Ward atın. Direktman genge gelirim. Dur lan. Ha Syndra. Syndra gelişmiş. Ha, öldü. Boş ver. Bakın set aşağıda mı?
Bir rakip katledildi.
Lee, ben kimin ormanını alıyordum ya? Lee, burası senin ormanın değil. Değil mi? Burası Lee'nin ormanı değil. Burası benim orman ya. Ben Lee'nin ormanını çalır mıyım? Çalır çalır çalır. Kaç level? Bilmiyorum. Hayır atma. Lan yazık lan. Ölüyor adam. Acaba ulti atmasına izin mi verseydim? Ya Lee Sin ne yapıyorsun?
Aman vermiyor.
<gasps> Kill.
Buraya kadar.
Kill'e bayılırım. Dur geldim. Bam.
Ezip geçiyor.
Mükemmel.
Bir rakip katledildi.
Oraya gidiyorum. Şuraya ward'umu attım. Neden? Çünkü orada pusuyorlar. Bir şerefsiz gibi pusuyorlar. Ama yengecimi de alayım.
Bak geleceğim oraya. Geleceğim. <gasps> Geliyorum. Çok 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 uzağa gitti.
Takımından biri katledildi.
Merhaba efendim size. Merhaba.
Bir rakip katledildi.
Ruhun huzur bulsun.
Beni almak için. Oğlum ne yaptım lan? Ultimi attım. 3 kişi mi?
Kule barikatları düştü düşecek.
Hadi bakayım. Lan iyi buraya gel. Hayır. Yanlış olanı çekmiş olabilirsin. Hayır.
Kendine
Hadi bakayım. Alır mıyım? Almayı çok isterim. Where is my fucking penta? Arkadaşlar set videosu isterseniz buraya gelmeniz yeterli. Az önce penta attım iyi kardeşim. Sende kalsın. Arkadaşlar ne biliyor musun? Penta ya S alamıyorum. Neden? Çünkü 3 günlük S alma yasağım var. Çok sinir bozucu. Yani iyi oynadığından değil. Bu herkeste var. 3 gün S alamıyorsun da iyi misin de o kötüymüşsün abi.
takımından biri katledildi.
Oo, bizim Yasuo güzel plays yaptı.
Bir rakip katledildi.
Dur lan. Dur.
Takımından biri katledildi.
Ultim de var. Adamlar kaçıyor lan. Aga be.
Bir rakip katledildi.
Kimseye ikinci şans.
Sen ne cüretle. Bam.
Destan yazdı.
İpek çok kaslıyım İpek. Ah, kas fışkırıyor. Dur arkadaşlar. Bu oyunun
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
ne aldı? Ne? Sen mi? Neden? Arkadaşlar bu sayede ben bu kadar güçlendim. Bakın. Hayır İpek hayır. Hayır hayır. Yaklaşma. Burası 18 artı hayır. Hayır.
Bugün zaferi hak et.
<laughs> Yaklaşmayın lan. Aa dur. Kill. Bakın arkadaşlar 11-0-3. Ve bazı minyaklar Buna Vahşi Hydra alınır. Ay Haşmetli alınır. Buna Haşmetli alınır. Can çalması oh oluyor. Oğlum çok iyi can çalıyor. Arkadaşlar flash'ımı harcadığımı bilmiyorum. Oh, kill, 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 kill. Dur İpek. Azıcık yardım et. Öldüm. Hayır aga be. Öldüm. Çünkü Sterak'ım yoktu. I just wanted a little Sterak.
Bir rakip
Yasuo onları alabilir. Try hard yaparsa. Ha, alamaz. Alamaz.
takımından biri katledildi.
Sterak'ım şimdi geldi. Sterak'ım şimdi bitti. Bakın Haşmetli orada işe yaramaz. Bu işe yarar. Çünkü can çalması var. %18. Yeter. 80 saldırı yeter. Abi ya. Penta atamadım da o kadar üzgün değilim yani. Boş ver oğlum penta. Ne gerek var lan pentaya? Dur lan. Aga be. O bekleme süresindeymiş. Beni kim öldürdü? Dur. Hala 500 gold mu? Dur lan, beni kim öldürdü? Hiç umurumda olmadı. Miss Fortune.
Bir rakip katledildi.
Hı, Set destan yazdı. Falan filan. Beni kim öldürdü? Ondan öç almak istiyorum. Benim kim öldürdüğünü bulamayacak mıyım? Ya Set ne yap? İçim acıdı lan. Bu arada beni çekse de öldüremez. Ya Beyza senin atacağın. O ne lan? Kayn. Aga be. Oh, Syndra. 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 Dur lan. Kayn burada pustuğunu mu sanıyor? Ay özür dilerim, salabilirdim. Bak stun atar. Yeterince tankladım, daha tanklayamam. Stera'nın devreye girdi hatta. Ya İpek öldüler mesela şimdi. Uf, W atacaktım. Abi öf ya. W atacaktım var ya. Çok sinir bozucu. Allah'ım ya. Bakın vampiri alsa da işimize çok yarıyor. %10 can çalma. Tiamat'la birleşince mükemmel. Perfect. Mesela 13 5 13 2 5. Mükemmel KD ya. Mükemmel. Sterium devredeyken onlara girseydim daha çok şey yani daha iyi oynayabilirdim. Yanlış oynadık biraz.
Seni koca kafalı ne alacağım? Yani tabii ki de bunu alacağım. Birincisi seti çok engelliyorlar. Syndra falan. Onun stun'ına yakalanmamak için. İkincisi Syndra'dan ve BC'den ve Kayn'ın pasifi arkadaşlar. Kayn'ın pasifi ne? <gasps> Syndra. Lan BC aga be, üzüldüm. Kill bende. Mi? Ulan internetime bir şey oldu. Oh my god.
Buraya kadar.
Lee'nin çarpı var mı? Hayır, çalmaya gelmesinler. İpek, Syndra'yı tut. Bak öldür demiyorum, tut. Tamam. Can eriğini sal bana. Sağ ol. Mesela o şu anda geber. Bak stunladım onu. Hayda, Syndra var. Arkadaşlar çok şımarırsanız böyle olur. Bak minyonlar stunladı beni orada. Ondan dolayı öldüm. Siz bunu yapmayın. Ben sadece video eğlenceli çıkması için yapıyorum. Ya bakın kule vurdu zaten. Yani Syndra direktman ultiyi çakmış lan. Acımasız. Arkadaşlar acımasızlığı görüyor musunuz? Kalbim kırıldı. 13, 3, 8 yine iyi. Yine mutlu ediyor. ADC çekmeyen. Çekemeyen. Lan bu BC mi oynuyor? Çok güzel combo yaptı. Alırsınız ki Lee tanklasın, sen arkadan tak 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 tak. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Let's go. Eğer hızlıca dönmem gerekirse diye şuraya totem bıraktım. Neden bunlara yapmayayım? Çok mantıklı.
Rakip seriye bağladı.
Mantık yaptım. Mesaj geldi. Dur selam oldu. Ah bana gel. Bana gel.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
Yaklaşımını göster.
Beni neden çağırdınız? Oo, kulenin yanında iki adam. Kule vurmasın, ben hepsini alayım lütfen. Dur lan. Syndra'ya hain pusu kuracağım. Lütfen ormanını dön. Dur. Geliyor. Hayır, oradan gidiyor. Bak bunun olmasını bekliyorum.
Çok haince. Lan! Aa! Ormanın dönmüyor lan bu. Dur dur dur. Dur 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 dur. Burada. Evet. Bakın az önce de vardı, şimdi de var. Yardıma gelmeyin Yasuo'yu. 15. seviye mi? Bizimkiler feeder mi oldu lan? Lan nasıl kaçtı? Burada var. BC orada. Lan Syndra.
Bu zaferi eğitimim sayesinde.
Kaçma yeter. Oh my god. Lan hayır yapma. Yapma yapma yapma. Ödüm bokuma karıştı.
Takımından biri katledildi.
İnternet. What are you doing?
Yolculuğun burada sona.
Sen ne yapıyorsun İpek? Flash'e kombolayayım mı? Çok flash atmak istiyorum.
Kendini aştı.
Oyunu bırakıyorum yeter artık. Oğlum kill lazım bana ya. Hiç kill alamadım. Bakın 9 asistim oldu ama kill yok. Bana kill lazım. Tabii ki de ölümün dansı alacağım bundan sonra. Yani can çalmam taştı abi. Karabalta almaya karar verdim. Neden? Neden? Bilmiyorum neden. Yasuo'dan zaten daha iyiyim. Li'ye bak 16. Ez de
Bir sihirdarın bağlantısı.
normale göre kısa sürdü.